Ev Ödevim kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz televizyondaki reklamcı amca. Şiiri okuyarak başlayalım. Televizyondaki reklamcı amca, ilk önce kumbaralar gösterip para biriktirmemi öğütlüyorsun. Sonra da bu sakızı çiğne, şu çikolatayı ye, bu gazozu iç diyorsun. Tanrı aşkına sen benim harçlığımın kaç para olduğunu biliyor musun ki? Hem para biriktirmemi hem de söylediklerini tüketmemi istiyorsun. Yalvaç Urla'nın şiiri. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. Birinci etkinlik. Çocuk televizyondaki reklamcı amcanın ondan neler istediğini söylüyor. Önce kumbaralar gösterip para biriktirmesini öğütlüyor. Sonra gösterdiği sakızı çiğnemesini, çikolatayı yemesini, gazozu içmesini istiyormuş. Çocuk televizyondaki reklamcı amcanın istekleri arasında ne gibi çelişkiler görüyor? Reklamcı amca hem para biriktirmesini hem de söylediklerini tüketmesini söylemektedir. Fakat çocuk elindeki harçlığın tüm bunlara yetmeyeceğini düşünmektedir. Çocuğun söylediklerine katılıyor musunuz? Neden? Evet katılıyorum. Bize verilen harçlıklarla eğer reklamcı amcanın söylediği her şeyi tüketirsek para biriktiremeyiz. İkinci etkinlik, bu şiirde şair siz çocuklara ne tür bir mesaj vermek istemiştir? Reklamların etkisinde kalmadan bütçemize göre hareket etmemiz gerektiği mesajını vermek istemiştir. Üçüncü etkinliği siz kendiniz yapıyorsunuz. Dördüncü etkinlik, şiiri sessiz okuyunuz. Şiirdeki eş sesli sözcüğü bulup bunu farklı iki anlamıyla cümlelerde kullanınız. Şiirimizde bir eş sesli sözcük varmış. Bunu bulup iki farklı anlamıyla cümlede kullanmamızı söylüyor. Bu sözcüğü de bulduk. İç sözcüğü. Birinci anlamı içmek anlamında masanın üzerindeki portakal suyunu iç. İkinci anlamında bir şeyin iç tarafı anlamında cümle annem kazanın iç tarafındaki etiketi söktü. Beşinci etkinlik, şiirdeki tekil olan tür adlarını listeleyiniz. Bunları çoğul hale getirip ilgili kutucuğa yazınız. İlk önce tür adlarını bulalım. Para, sakız, çikolata, gazoz, harçlık, para yazmıştık zaten. Tekrar aynı şekilde yazmıştık zaten. Bu kelimeleri çoğul yapmak için hangi ekleri kullanıyorduk? Larlar eklerini kullanıyorduk, öyle değil mi? Çoğul halleri paralar, sakızlar, çikolatalar, gazozlar, harçlıklar. Altıncı etkinliğimiz, şiirin ikinci kıtasını sözcükleri hecelerine ayırarak kendi yazı stilinizde yazınız. Hecelere ayırırsak aralarda kısa çizgi koyarak bu şekilde yazabiliriz. Dersimiz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın.